Evet arkadaşlar, ufak bir teknik problem yaşadık. Evet, e, kardiyo yapamadığımı söylemiştim. E, geçirmiş olduğum motosiklet kazasından dolayı. E, şimdi sabahleyin çok güzel bir bisiklet sürdüm işte. E, artık bisiklet sürmek benim için çok önemli. Çünkü e, sanıyorum önümüzdeki bir buçuk e, yıl kadar bir süre ben e, tempolu bir yürüyüş, koşu e, ve ben, e, yani buna benzer herhangi bir e, şey yapamayacağım. Kardiyo çalışması yapamayacağım. Sadece ve sadece bisiklet sürebileceğim. Bisiklet sürebiliyorum çünkü. Bununla ilgili bir sıkıntı yaşamıyorum. O yüzden kardiyomu bisikletle devam ettireceğim. Uzun zamandır spor yapmadığımı söylemiştim. İşte başlıyoruz. Evet, güzel bir e, kahvaltı önerisinde bulunacağım size. E, bu kahvaltı e, gerçekten pratik, aynı zamanda günlük lif ihtiyacınızı karşılayacak, e, birçok vitamin ve eser element, minerali vücudunuza almanızı sağlayacak. E, çünkü içerisinde birçok bitki var. Buraya hazırladım arkadaşlar. E, bu işte marul, maydanoz, tere, e, roka, biber, e, yeşil soğan ve üç tane yumurta haşladık. E, çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ketçap mayonezi ben kullanıyorum her zaman. Ketçap mayonezi kullanıyorum çünkü birçok kişi şimdi ketçap mayonezi kullanma der. Bununla ilgili hemen kısaca bahsedeyim size. Ee, asıl önemli olan noktayı söylemek istiyorum. Bu önemli olan nokta şu arkadaşlar. Şimdi e, birçok kişi e, fitness'a başlarken işte zayıflamak amaçlı ya da işte direkt ağır e, birdenbire büyük kas kütlelerine ulaşmak amaçlı yapıyor. Hayır. Şimdi öncelikle uzun zamandır spor yapmıyorsanız ya da hiç hayatınızda spor yapmadıysanız beslenme alışkanlıklarınızı bir düzene sokmanız gerekir. Yani beslenme alışkanlıklarınızı düzene sokmak demek şudur. Ee, yani bu daha önceden kahvaltı saatiniz, öğle yemeği ya da akşam yemeği saatleriniz hiç belli değilken artık ee, belli ve aynı zamanda düzenli birçok besin öğesini vücudunuza, metabolizmanıza almaya başlayacaksınız. Dolayısıyla bir alışkanlık değişikliği buradan başlayacak. Bir de hiç yapmamış olduğunuz egzersizi hayatınızın bir yerine ekliyorsunuz. Hayatınıza ekliyorsunuz ve egzersiz yapmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bununla birlikte artan ihtiyaçlarınızı da karşılamanız lazım. Bunu da düzgün yapmanız gerekiyor. İşte bu alışkanlıklarınızı değiştirirken dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Bunlar beslenme, uyku ve antrenman. Ee, niye antrenmanı en son söyledim? Arkadaşlar antrenmanı herkes yapar. Hamallar da antrenman yapıyor ama beslenmesi ve uykusu düzenli olmadığı için zaten böyle oluyor. Yani vücutları çok şey olmuyor, anlatabildim mi? Yani hamal, yani amele vücudu derler ya, işte olay ona dönüyor. Ona dönmemesi için arkadaşlar her şeyi biraz bilimsel yapmak gerekiyor. Bazı arkadaşlar hmm, tecrübelerini paylaşıyorlar ama Sadece tecrübe yeterli gelmiyor arkadaşlar. Teoride de birçok bilgiye, donanıma sahip olmanız gerekiyor. Bunlar çok önemli mevzular. O yüzden kimse kendisiyle ilgili tecrübelerini herkese genelleyip şunu yap bunu yap gibi ya da işte online program yazarım ben, işte online program yazarım, işte isteyen varsa mail atsın program gönderirim ee, diyen arkadaşlara buradan sesleniyorum. Hakikaten e, ya neyin programını yazıyorsun sen ya? Ya neyin programını yazıyorsun? Yani e, boy, kilogram ve yaş yeterli mi program, program yazmak için? Yeterli mi? Mümkün değil. Bu adam maksimalini bilmiyorsun. E, yük direncini bilmiyorsun. E, kemik yoğunluğunu bilmiyorsun. E, e, kas yoğunluğunu bilmiyorsun. Adamı yakinen göreceksin. Kardiyo özelliklerini bilmiyorsun. Bu adamın e, kardiyo çalışmasında koşup yürü, jog atarken ya da yürürken ya da koşarken e, ya da bisiklete binerken ya da koşu bandındaki birçok kardiyo özelliklerini ve nefes alıp verişini, kalp ritminin sağlıklı olup olmamasıyla ilgili bir hiçbir bilgi yok elinde. Yani adam sana mail atacak, abi bana program yaz diyecek, öyle mi? Adam diyecek ki bana program yaz abi. Ee, e, işte sen işte üç çarpı bilmem kaç şu hareketi yap, beş çarpı bilmem kaç şu hareketi yap, bu hareketi yap. Ne diyorsun sen ya? Şunu ye, bunu yeme. Hayırdır? Ne diyorsun kardeş? Derler adama. Yani komiksin yani. Çok komik bunu söyleyen insanlar. Çok komik ya. Böyle bir program yazılamaz arkadaşlar. Böyle bir program şekli yok. Bunu öyle online program yazarım ben işte yok. Program isteyen arkadaşlar varsa mail atsınlar, program yazarız falan diyen arkadaşlar yalancı. Fasa fiso. Hepsi yalancı. Tamam mı? Bunları geçin. Birebir sizinle görüşmeden, görmeden sizi, icabında bir antrenmana, egzersizi birlikte ya da kardiyo özelliklerinizi birlikte gözlemlemeden size kimse program yazamaz. Sizin özelliklerinizi göz önüne almadan sadece boy, kilo ve e, işte yaş özelliklerinizi göz önüne alarak kimse program yazamaz. Bu kadar basit. Anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi güzel bir kahvaltı önerisinde bulunacağım size. Ee, işte bu şekilde az önce bahsettiğim şekilde saçmalayan arkadaşlardan uzak durunuz. E, amelelerden uzak durunuz arkadaşlar. E, şimdi e, ben de e, takip etmeniz gereken kanalları söyleyeyim size. Gönüllü olarak söylüyorum bunu. Cenk Hoca, Kuzey Kıbrıs'tan, Savaş Cebeci'ydi galiba. Savaş Hoca e, ve Kenzo Karagöz. Bu üç kanalı te, te, e, takip edin. E, tabii benim kanalımı da takip edin arkadaşlar. Sizden takip ve beğeni bekliyorum. E, gerçekten size fayda sağlayacağımı düşünüyorum. E, Demir Adam geri dönecek. İnşallah gelişmeleri birlikte gözlemleyeceğiz. Şimdi güzel bir kahvaltı yapalım birlikte. Hazırlayalım. E, ve görelim bize ne gibi faydalar sağlayacağını. E, hemen bir kamera ayarlaması yapıyorum. Kahvaltıda görüşürüz.